Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, uzun zaman sonra Forza Horizon beşteyiz. Bugün bir modifiye yapacağız ve B M W M üç seçtim. Bu arabanın galiba görünümü, yani kasası üç yirmi olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ama tabii oyunda M üç, yani genelde böyle spor paketler geliyor oyunda. Şimdi bu arabayı bir modifiye yapacağız. Şu an stok hali, hiçbir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok tatlı bir araba. Tek kapılı tabii ki de. Şimdi bu arabayı güzel bir modifiye yapacağız ama şöyle stok haliyle bir gezelim diyorum. Ondan sonra garaja geçip şöyle güzel bir modifiye yapalım diyorum. E tabii araba gördüğünüz gibi biraz yüksek. Ondan sonra jantlar stok. Araba gördüğünüz gibi yani tam bir M üç paket stok haliyle karşımızda. Güzel bir modifiye yapacağız. Biraz tabii yükleyeceğiz arabayı, mod yapacağız. Ondan sonra gazlama yapacağız. Bakalım ikili arasındaki fark nasılmış. Şöyle bir içini de göstereyim gördüğünüz gibi. Abi bu B M W'lerin içleri her zaman yani klas ya. Yapıyorlar bu işi yani. Tipik bir B M W. Sesi de bu şekilde. İçeriden bir dinleyelim. Dışarıdan da güzel tiz bir. Bu arada bana ses az geliyor. Biraz açmam lazım. Evet. Güzel tiz bir sesi var. Harika. Evet, şöyle ufak ufak bir gazlayalım abi. Ondan sonra garaja geçip direkt modifiyemize başlayalım. Bakalım şöyle performansları nasıl abi arabanın yolda. Tabii arka itiş bir araba. Bu arabaya zaten farklı bir şey düşünülemez. Ama sesi gerçekten harika. Yani şu egzoz patlatması falan, tabii oyunda neredeyse her arabada egzoz patlatma var. Aslında olmaması lazım. Ya tabii bazı şey güçsüz arabalarda yok tabii. Ama çoğu arabada egzoz patlatma olayı var. Çünkü arabalar dediğim gibi spor paket ve güçlü arabalar olduğu için oyuna öyle ekleniyor. Evet, buradan bir dönelim şimdi. Şöyle şuradan bir U çekelim. İlerisi biraz kalabalık çünkü. Vallahi oraya girdiğim zaman herkes böyle bir selam atıyor, bir şeyler yapıyor. Konvoy mu, konvoy mu <laughs> diye soruyorlar. Ona hiç bulaşmak istemedim şimdi. Şimdi Forza Horizon beş eleyici tabii uzun zamandır gelmiyor. Çünkü şöyle bir şey, ben aynı arabalardan çok sıkıldım arkadaşlar. Yani oynayanlar bilir, sürekli aynı arabalar var ve güncellenmiyor yani. O arabaların artık değişmesi gerekiyor. E ben de sürekli aynı arabalar, yani insanlar sıkıldı tabii ki de. E, o yüzden biraz bekliyorum. Belki bir mucize, belki bir güncelleme olur ama tabii eleyici gelmeyecek diye bir şey de yok. Eleyici gelecek. İlla ki gelecek. Hatta Horizon açıktaki yarışlara da gireceğim, katılacağım. Tabii onlarda birinci olmak çok zor. Yani birinciyi boş ver, ilk üçe girmek de çok zor. Çünkü millet harbiden güzel araba sürüyor. Ben birkaç kere denedim. Abi çok güzel araba sürüyorlar yani. Yetişmek çok zor. Yani en fazla ikiyi falan zorlayabildim. Birinci olamadım yani o derece. Bizim bu arada mekan neredeydi? Şurası.
Öyle videolar da gelecek. Bu aralar biraz Forza'ya sardım yine. Çünkü özledim. Bu arkadaş da benimle aynı arabayı kullanıyor. Evet, biraz özledim. O yüzden şimdi ufak ufak bir modifiye ile devam edelim diyorum. Şuradan gelirsek burası yine kalabalık abi. Bu aralar çok kalabalık oyun. Şöyle hemen bir evimize geçelim abi. Burada modifiyeye başlayacağız. Abi var ya, şu kasa efsane kasalardan. B M W'nin gerçekten harika bir kasa yani. Bu benim hayalimdi. E tabi ara, araç artık eskidi abi. Bir sürü yeni model çıktı. Şimdi şöyle yükseltmeler, ayarlara girelim. Ee, buradan özel yükseltme. Şimdi buradan başlayalım. İlk önce tabi dönüşüme şöyle motor değişiminden başlayacağım. Ama şimdi motor değişiminde yani bunun stok motoru bence bilmiyorum ama V sekize geçebilir mi? Yani bu ses uyar mı? Bilemedim. Şöyle bir değiştirelim. Racing motor. Tam yarış arabası oldu ya. altı nokta iki V sekiz. Yok, bu da biraz Amerikan klasiği gibi oldu ya. Şöyle iki nokta altıya bakalım. Şu biraz daha uygun gibi. Orijinali. Ya orijinali de hiç fena değil ama iki nokta altı da hoş. Bizim için hız önemli değil abi. Tamamen görsel, yani tamamen cadde arabası abi. O şekil bir şey yapacağız. Şu iyi gibi, biraz hoşuma gitti. Şuna bir daha bakacağım. Ya biliyor musunuz, ses hoşuma gitti ya, şu ses V sekiz. Alıyorum abi. Tamam. Yani bu e, olaylara baka baka geçeceğiz. Hızlı hızlı yapmayacağım abi. Şimdi güç aktarımı değişimi. Şimdi burada tabii stokta kalacağız. Bu arka itiş bir araba. Bu arabayı dört çekere çekmek bu arabaya ihanet. O yüzden bu araba iki çekerde, yani arka çekerde kalacak. Şimdi havalandırma. Çift turbo. E tabii ki de. Şöyle hemen bir dinleyelim. Ses size geliyor mu bilmiyorum ama bir nefes alma sesi var arabada bak. Gazı bıraktıktan sonra dikkat edin. Şöyle şu da orijinali. Tabii ki de çift turboyu takıyoruz. Şimdi gövde kiti. Yani gövde kiti tabii arabanın aurasını bayağı bir değiştiriyor abi. Yani bildiğimiz body kit. Şöyle bir bakalım yine de. Şu fena değil ama şu arabada yani vida eklentileri var ya, gerçekten biraz görüntüyü bozuyor ya. Yani legomsu bir araba gibi oldu. Şu neymiş? Bu bunu zaten geç. Öyle bir şey yok. Most Wanted'da değiliz abi. Arabayı gövde kitini stokta bırakıyorum tabii ki de. Stoğa sadık kalacağım. Şöyle hemen burayı geçtik. Şöyle ön arka tamponlara bir bakalım neler varmış. Abi orijinali tabii ki de ya. Şu zaten hiç olmaz. Bak şu bir tık ama yani ben bu şu tamponda ön lipi beğenmiyorum. Çok uzun abi. Çok uzun ve çirkin duruyor. Baksanıza.
Çok uzun ve çirkin duruyor. O yüzden bu da stokta kalıyor. Hemen arka tampona geçelim. Bak bu nevi yani su kaldırır ama yani ön taraf hiç uymadı abi. Şöyle bir bakalım tekrardan. Abi stok bırakacağım ya. Gerçekten stok bırakacağım. Yani siz de yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Yani şöyle yapsaydın daha iyi olurdu. Böyle yapsaydın daha iyi, iyi olurdu. Ona göre modifiyeler, yani modifiye serisi de yaparız. Şöyle hemen spoiler'a geçelim. Şunu geç tabii ki de, böyle bir şey yok. Bunu da geç abi. Yani yarışa girmeyeceğiz. Ha bak. Şöyle bir olay var. Ama işte bagajı biraz değiştiriyor. Ya bu arabada zaten arkada bir lip var. Bunu yapmak ne kadar mantıklı? Bence mantıksız. Burada da stok kalacağım abi. Stoğa sadık kalıyoruz burada da. Evet. Şimdi lastikler. Tabii ki de şöyle lastiğimizi yarı düz yarış lastiği olarak belirliyoruz. Bu zaten şaşırmaz yani. Şimdi ön taraflara bir bakalım lastiklere, lastik ebatlarına. Genişliği. Çok geniş yapmayacağım bunu. Yani iki yüz kırk beş, otuz beş R on dokuz. Ön taraflar bu şekilde kalsın ama arkaları tabii ki de şöyle fazla fazla genişleteceğim abi. üç yüz beşe kadar, otuz R on dokuza. Arkalar her zaman geniş olması gerekiyor. Şimdi jantlarda, e, acaba bir değişiklik yapabilir miyiz? Acaba stok iyi midir acaba? Bilemedim acaba yani. Çok acaba dedim. Şöyle bir bakalım yine de. Bir bakalım, göz gezdirelim en azından. Tabii ki de gidip dırzoluk yapmayacağız abi. Arabaya saçma sapan bir şey takmayacağız. Ama sanki bu arabayı siyah jantla gider gibi. Şöyle güzel bir şey bulursak. Ben siyah jant hastasıyım. Yani keyif. Bilmiyorum. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama şöyle yine de bir bakalım. Göz gezdirelim. Ya şu da fena değil aslında. Hiç fena durmadı abi. Beğendim ben bunu. Gram Light. Şunu bir takacağım ya. Eğer beğenmezsem, gözüme hoş gelmezse değiştiririz. Tamam, jantları bu şekilde ayarladık. Ebatlar. Şimdi bu arabaya yani bilmiyorum. Çok büyük jant. Şu uygun da şu çok büyük oluyor. Şunu yapabiliriz ama. Arka tarafa da aynı şekilde. Bir tık büyütebiliriz. Çünkü bu araba daha yere basılacak. Yere basılınca da o büyük jantlar, büyük lastikler ya pek tatlı durmuyor bence. Ee, şimdi tabii dışa doğru bir açılma yapacağız lastiklerde. Şöyle bir bakalım yine. Şimdi bu araba arkadan itiş olduğu için tabii arkaları en dışa çıkarmamız lazım. Ama ön kontrolü sağlamak için de genişliği bir tık aşağıda tutmamız gerekiyor gibi. Bilmiyorum, yanlışsam düzeltin. Arkaları tabii en sona kadar dayıyoruz. Abi bak, bir arabada şöyle bir şey. Bir arabada jant lastik çok önemli bir etken abi. Arabanın gerçekten bütün görünümünü değiştiriyor. Ya baştan aşağı değiştiriyor. Bu araba stok bir araba. Bak jant lastik yaptık. Tamponlara dahi dokunmadık. Hiçbir şeye dokunmadık. Arabanın görüntüsü harika.
Biraz ayar yaptım mı gerçekten çok güzel duruyor. Burayı da tamamladığımıza göre şimdi nerede kalmıştık? Güç aktarım organları. Şöyle bir bakalım. Debriyaj. Tabii ki de bunu yarışa çekiyoruz. Yarış tipi. Şanzıman yarış tipi. Bunlar her zaman ben yarış tipi ayarlıyorum. Aktarma organları yarış tipi. Diferansiyel yarış tipi. Buradan da çıkıyorum abi. Burayı hallettik. Evet. Gelelim frenlere. Frenler tabii ki de yarış tipi. Çünkü e, hızlı bir araba olacağı için fren mesafesi çok önemli abi ve yarış tipi frenler her zaman iyidir. Şimdi gelelim yaylara. Şöyle bir bakalım, göz gezdirelim. Abi görüyor musun? Yani aslında lastikler büyük şu anda. Bir tık daha küçültebiliriz. Ön taraf biraz şey aldı. Ne deniyordu? Kamber mi deniyordu? Evet. Yere bastıkça biraz eğilme var. O lastiklerin büyüklüğüyle alakalı da olabilir. Vay vay vay, ama da çok güzel duruyor ya. Haksız mıyım? Şunu yapacağım abi. Drift helezon yayı oldu ama yarışa çeksem yarışla drift arasında çok fark var mı? Yok gibi. Bence yarışta kalsın. Ama şu lastikleri bir tık küçültmeyi de deneyeceğim. Şöyle bir bakalım. Diğerini de yapalım. Bence olması gereken bu zaten. Değil mi? Yani çünkü normal şartlarda daha deminki şekilde yola çıkarsanız abi her ay bir lastik sorunu, jant sorunu uğraştırır adamı yani. Gerçekte böyle bir şey kullanmak çok zor olabilir. Ama bu şekil ideal gibi. Evet, nerede kalmıştık? Tekrar gelelim. Yayları yaptık. Ön viraj demirlerini ekleyelim tabii ki de. Arka viraj demirlerini ekliyoruz. Yarış tipi hepsi. Şasi takviyesi. Şasi takviyesine hiç gerek yok. Boşuna ağırlık katıyoruz. Bu cadde arabası abi. Yarışmayacak. O yüzden şasi takviyesine gerek yok. Şimdi sokak tipi ağırlık azaltma, spor tipi, yarış tipi ağırlık azaltma. Şimdi şöyle bir şey. Bu arkadan itiş bir araba olduğu için aslında bir tık ağır kalması bence uygun. Çünkü savrulmaya açık bir araba. O yüzden spor tipi yapacağım bunu. Yani çok ağırlaştırmayacağım. Biri iki yüz seksen beş kilogram azaltıyor. Biri yüz otuz üç kilogram. Yani yüz otuz üç bence idealdir. Şöyle hemen bir, bir bunlar benim düşüncelerim tabii. Herkesin görüşü farklı olabilir. E tabii motoru da sonuna kadar dayanıyorum abi. Sadece egzozda bir ses dinleyeceğim. Yakıt sistemini değiştir. Ateşleme tertibatını değiştir. Egzozu şu anlık bırakıyorum. Motoru güçlendir. Valve'ler güçleniyor. Silindir hacmi artıyor. Pistonlar değişiyor. Ve çift turboyu artı yetmiş yedi kilowatt güçlendiriyoruz abi. Aşağıya gel. Ara soğutucu ekliyoruz tabii ki de yarış tipi.
Yağ soğutma yarış tipi. Ve volanlar değişiyor abi. Şöyle bir egzoza gelelim şimdi. Şu anda bu arabamızın orijinal sesi. Bak çift turboya da müdahale ettikten sonra sese bak abi. Harika oldu, harika. Şimdi şöyle bir girelim abi egzozlara. Bu stok tipi. Bu daha demin dinlediğimiz ses. Spor tipi. Ses nasıl değişti değil mi? Efsane. Bu da yarış tipi. Biraz daha keskin ve daha derinden geliyor ses. Spor tipi. Tekrardan dönelim stoğa. Stok daha iyi değil mi? Allah aşkına. Doğruya doğru şimdi. Stokta bırakıyorum. Bu stok. Evet. Şöyle yapsaydım böyle olurdu. Böyle yapsaydım şöyle olurdu diye bana yazarsanız da sevinirim. Gerçekten yani böyle teknik detaylar hakkında tabii çok çok bir bilgim yok. Ama az çok bildiğim şeyler var. Siz de yazarsanız, yardımcı olursanız, bak bunu böyle yaparsan şöyle olur, şöyle yaparsan böyle olur gibisine. Ben de öğrenmiş olurum, uygulamış olurum arkadaşlar. Bu arada videoları beğenip yorumlamayı da unutmayalım. Tekrardan teşekkür ederim. Şimdi buradan çıkıyoruz abi. Buralar güzel halloldu. Tamam. Arabanın şimdi bütün e, jant lastiğini, motorunu, işte e, egzozuna dokunmadık. Tamamdır. Yani birçok şeyini değiştirdik. Güzel bir hale getirdik. Şimdi dış görünüme geçiyoruz. Bu düzeni kuralım. Araba gördüğünüz gibi bin beş yüz kırk dokuz kilogramdan bin dört yüz yetmiş üç kilograma düştü. Ve iki yüz kırk sekiz kilovattan altı yüz yirmi dokuz kilovat güç üretmeye başlayacak abi. Güzel. S bir seviyesine de hemen çıkmışız yani. Aslında bir S bir dokuz yüze zorlayabilirdik ama bu sefer araba çılgın bir şey oluyor. Biz yarışlara girmeyeceğiz bu arabayla. Performans B sınıfından S bir sınıfına yükselmiş ve doksan dokuz kredi istiyor benden. doksan dokuz bin. Ben de bu oyunda bir türlü para biriktiremedim. Aslında o kadar e, offline'da falan şey yapıyorum ama haftalık mücadeleler falandır filandır. Aslında onları da yapıyorum ama bana nedense fazla para gelmiyor. Benim aslında altı bin, altı milyon falandı. İşte müzayedede birkaç araba sattım. İşte yedi milyona zorladım falan anca. Neyse. Para yapılır. Para sıkıntı değil. Şimdi bu düzenlerimizi satın alalım. Ondan sonra geçelim dış görünüşüne. Evet. Buradan geri geliyoruz. Tasarım ve boyalar. Şöyle bir şey var. Ben araç boyamada <laughs> gerçekten biraz şey olabilirim abi. Değişik kafalarda olabilirim. Ama bakacağız. Şimdi bu araba krom bir renge sahip tabii ki de. Yani gri ama böyle bir kromsu. Ya da kromdur bilmiyorum. Şöyle bir aşağıya doğru inelim. Şimdi kırmızıyı geç. Sarıyı zaten geç.
Ee, şöyle bir bakalım bakalım. Eskilerde bir şey vardı. Bilen bilir. Kobra Takibi diye bir dizi vardı. Çok izlerdik onu. Bu arabayla falan işte polis vardı bir tane. Otoban polisi bu arabayı kullanıyordu. O tabii dört kapılı. O direkt galiba üç yirmi idi. Oradan aşinayız zaten bu arabayı. Çok güzeldi o dizide. Eski bir dizi ama güzeldi yani. Şimdi şöyle bir bakalım abi. Tabii bu renkleri yapmayacağım. Sadece aşağılara inmek için bakıyorum. Mat, mat renkler de var. Yani fena değil. Şunları geç abi aşağı. Tamam, burada başka bir şey yok. Beyaz var. Beyazı geç. Bu orijinal rengi. Şöyle bir renklere bakalım. Şu kırmızı bana hiç fena gelmedi biliyor musunuz? Ya aslında bu arabanın böyle orijinal rengi, bu araba akla gelince böyle bir gri olarak gelir. O da nasıl biliyor musunuz? Şöyle bir şey. Ya bu işte şu. Ya bu da krom gibi ya. Bir dakika. Şu mu abi? Şu mu? Şu olabilir. Aslında orijinal rengi budur bu arabanın. Ama biz hadi şey yapalım. Kırmızı yapalım abi. Bak güzel durdu çünkü siyah jantlarla birlikte. Kaliperler de kırmızı. Güzel tatlı bir görüntü oldu. Şimdi gelelim aynalara. Şimdi benim bu gerçekte de benim kullandığım bir şey. Ben genelde aynaları siyah severim abi. Siyah. Hem jantlarla uyumlu olacağız. Hem de ne bileyim bana daha tatlı geliyor yani, bilmiyorum. Farklı düşünenler de olabilir. Tabii spoilerımızın rengiyle oynayabiliyoruz. Şöyle bir bakalım buna siyah gider mi? Bu da çok şey oluyor ya, bilmiyorum. Yani e, yok abi. Kırmızı kalsın. Ya da siyah olur mu ya? Bilemedim ki. Çok mu böyle şey olur? Sanki böyle Trendyol'dan plastik şeyler olur ya, lipler. Almışız yapıştırmışız gibi. Çok mu öyle durur acaba? Yani. Hadi yapalım ya, ne olacak? Bir şey olmaz. Aynaları yaptık. Ön kaputu ellemiyorum. Aslında işte şöyle yapanlar da var. <laughs> Şu şekilde. Ama yok abi, bu arabaya gitmez tabii ki de. Jantlara geliyorum. Jantları şöyle bir şey yapabiliriz. Daha da siyah. Orijinali bu. Bu siyah. Orijinali bu. Bu siyah. Siyah çekeceğim. Kaliperler kalıyor. Cam filmleri. Yani normalde klasik ne yapılır? Şu yapılır değil mi? Klasik budur. Ama ben şöyle bir şey seviyorum. Onu da hemen göstereyim. Şu daha iyi değil mi sizce? Ya tamam biliyorum bir şey şu anda bir kafanızda bir Müslüm Gürses şarkıları falan çalmaya <laughs> başladı, onun farkındayım ama yani benim gerçekten bu renkli camlar hoşuma gidiyor. Ya ama, ama normali şudur yani, normali siyah. Yani klasik herkesin yaptığı modifiye dedim mi yani ben araba aldım mı abi camlara film, jantlar falan oldu bitti gitti. Ama biz farklılık yapacağız. Şöyle hemen açık renge çekelim. Evet, burayı da bitirdik abi. Şöyle hemen aracımızı kaydedelim.
Evet abi, aracımız hazır. Dışarıdayız. Şöyle hemen bir etrafına bakalım. Gerçekten cayır cayır. Lastiklerin rengi biraz gri kaldı jantların yanında. Olsun. Sıkıntı yok. Yine de güzel bir görünüşü var. İçten de şöyle bakalım. Camların rengi dediğim gibi şu şekilde oldu. Keşke ön camların rengi de bir, bir tık böyle değişseydi ama neyse. Sıkıntı değil abi. Çok güzel bir görüntüsü oldu aracın. Şöyle ufak ufak bir sesini dinleyelim. Bu arada abi güzel yanlayarak geldi. Ses harika abi. Şöyle bir ufak ufak yola çıkalım. Abi gerçekten cam filmleri konusunda biraz kararsızım. Belki siyah dönüşebilir. Ama bence yine de iyi durdu gibime geliyor. Ben seviyorum bu tarz böyle farklılıkları ya. Bilmiyorum. Herkesin tabii zevki farklı. Lastiklerle arabanın ne bileyim mesafesi iyi gibi. Güzel duruyor. Hoş duruyor. Şöyle biraz gazlayalım bakalım. Üçüncü vitesi atarken bu arada patinaj çekmesi yani güzel bir detay.
Horizon Arcade will begin soon.
Yok abi, biz katılmayacağız.
Good luck.
Şöyle biraz ilerleyelim. Araba tabii virajlarda falan bir arka biraz tık bir tık atıyor. <laughs> O da güzel bir detay. Şöyle biraz uzayalım bakalım ne kadar hızlanacak. üç yüzü deviriyor. Çok güzel. Şöyle biraz yavaşlayalım. Pata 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 gidiyoruz şu anda. Abi harika ya gerçekten, bilmiyorum. Keşke böyle herkesin imkanı olsa da bu tarz böyle arabalara sahip olup güzel modifiyeler yapabilse diyorum. Ama işte e, Türkiye şartları biraz zor. <laughs> Yani yapılıyor yine ama bir çevirmede direkt nanay abi. O yüzden biraz zor. Şöyle ufak ufak biraz ilerleyelim bakalım. Çok tatlı bir araba oldu. Evet. Şöyle bir hemen. Bu arada otobanın böyle yanında sağında solunda durunca millet geliyor böyle yarışmak istiyor falan. Ama biz tabii bu arabayla yarışa girmeyeceğiz. Bak bir tane geldi mesela. Bak şu anda dönecek benden <laughs> yarış isteyecek. B M W'ciler hemen kendini belli ediyor abi bak. Bak bir tane çakal kasa geldi. Hemen belli ediyorlar kendilerini bak. sıfır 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 plaka.
You've just been challenged to a head-to-head.
Yok abi vallahi baş başa girmeyeceğim ya. Arkadaş Türk galiba. Rize, Rize Steve. Değildir ama muhtemelen. Ben gidiyorum abi. Hacı ben gidiyorum. Bende iş yok.
Başka zaman olsa girerdim ama şimdi katılmayacağım. İşte böyle otobanda böyle takıldıkça geliyorlar abi. B M W'ciler hele yani eğer aynı marka bir araçsa hiç şey yapmazlar, affetmezler, direkt yapıştırırlar. Evet, bu bölümlük bu kadarlık olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer modifiye etmemi istediğiniz farklı araçlar da varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani bu tarz böyle, e, eleyiciden hariç böyle modifiye videoları gelecektir. Yani çok sık olması da gelecektir. Eğer izlenmesine göre değişir tabii ki de. Ama ben yaparken eğleniyorum. Ara ara bu şekilde de oynuyorum. Sırf eleyici oynamıyorum tabii ki de. Bu tarz şeyler de yapabiliriz abi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.